We are all descendants of the finest dragon fighters from everywhere the Vikings ever traveled.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
These beasts are a threat to all of our lands.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin?
It's time, Hiccup.
Film, Vikingler ve ejderhaların nesiller boyu amansız düşmanlar olduğu Berk Adası'nda farklı bir duruş sergileyen Hıçkıdık'ın korkulan ejderha gecenin öfkesiyle başlattığı dostluğun adanın kaderini değiştirmesini konu ediniyor.
They've killed hundreds of us!
And we've killed thousands of them! Toothless, no! He's a friend. You all need to see this.
I'm not one of them.
All right, bud, you ready? Come on! Here it comes!
Hey, are you single? I'm a matchmaker. Give me a call if you want to meet somebody.
Tam bana göre.
How many marriages are you responsible for now, Lucy?
Nine.
Pedro Pascal, Dakota Johnson ve Chris Evans'ın başrolde olduğu film, New York'ta yaşayan genç ve hırslı bir çöpçatan olan Lucy'nin hikayesini anlatıyor.
You deliver.
You're the matchmaker. Hi.
Wow. You know how to do the math, don't you? An impossible fantasy. How much is this apartment?
What are you thinking about?
I don't think I'm very good at my job anymore. We promised them love, but the math doesn't add up. And because they're hopeful.
Tell me, what will you be doing with yourself this summer?
I'm off to Europe for expat adventures. Material for my memoir.
The silky and lacy variety?
Something like that.
Seek out smart, confident, progressive women. Real spitfires.
That's good advice.
Genç Werther'in acıları.
My sister is eighteen, so no, she doesn't want to fly down to Miami with you on your sick jet.
I have never wanted anyone more.
Goethe'nin ünlü klasik romanından uyarlanan film, Toronto'ya basit bir görev için giden ve burada hayatının aşkına rastlayan kaygısız ve çekici genç yazar Werther'in yaşadıklarına odaklanıyor.
Are you insane?
Incredibly smooth.
Girls are always saying that to me.
Oh! Oh, you'd be amazing at murder. Release the pigeon! Oh! Is this the starter size?
If you really care for her, then move on.
We're just friends. You look at all your friends like that?
To me, everything's beautiful.
Sonunda yaz geldi.
Eğer tam bir saat içinde hazırlanırsanız sizi yeni yazlık evimize götüreceğim.
Yaşasın! Hadi, hadi hazırız.
Süper Köpekler Yaz Maceraları. Süper Köpekler Yaz Maceraları, yazın gelmesiyle birlikte yeni yazlık evlerine giden süper köpeklerin maceralarını konu ediniyor.
Ben seni çok seviyorum ya. Seni bir gün kaybedecek olursam...
Randevular.
Bizler henüz rüyaların sırrını çözebilmiş değiliz.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında geçen film, bir tıp doktoru olan Ferit'in müstakbel eşi Nuray'ın ölümüyle birlikte değişen yaşamına odaklanıyor. Haziran ayının ikinci vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.